Vücudum bir gemi, aşkım bir deniz. Gece karanlığa dalmış gibiyim. Gideceğim yolu bilmiyorum henüz. Issız bir adada kalmış gibiyim. Korsan gemi dümen kırdı, yol kesti. Tayfaları kafa kırdı, kol kesti. Yavuz kaptan insafsızdı, dil kesti. Başımı belaya salmış gibiyim. Dost dediğim gözyaşımı silmedi. Şu yalan dünyada yüzüm gülmedi. İki yakam bir araya gelmedi. Mazlumdan intizar almış gibiyim. Aşk meleği kulağıma sesledi. Gözyaşlarım dört yanımı ısladı. Çiçek bitti, mezarımı süsledi. Kendi cenazemi kılmış gibiyim. Bir gün sorarlarsa Çırakman nerede? Ah ile vah ile düşmeyin derde. Güzel olan şeyler varsa nerede? Orada dünyaya gelmiş gibiyim saygılar.